Yatak içi pozisyon verme. Yatak içinde yan çevrilmesi. Amaç: yatağa bağımlı hastalarda uzun süre yatmaya bağlı olarak kaslarda zayıflama ve bası olan vücut bölgelerinde yatak yaraları oluşabilir. Yatak yaralarını önlemek için her 2 saatte bir hastanın pozisyonunu yani yatış şeklini değiştirmek ve basınç yapan yerleri desteklememiz gerekir. Eğer temin edilebiliyorsa, uzun süre yatağa bağımlı hastalarda havalı yatak kullanmak, yatak yaralarını önlemek için daha yararlı olur. Uygulama: Ellerimi hijyen kurallarına uygun olarak yıkadım. Maskemi takıp eldivenlerimi giydim. Hastamı sırt üstü yatış pozisyonundan sağ ya da sol yan yatış pozisyonu vereceğim. Hastamı döndüreceğim tarafta yüzüm ve vücudum hastaya bakacak şekilde duruyorum. Hastamın kollarını göğüs üzerinde, ayaklarını birbiri üzerinde çaprazlıyorum. Kollarımı hastamın vücudu üzerinden uzatıp bir elimle omuz başından, diğer elimle kalçasındaki çıkıntıdan tutuyorum. Bir ayağımı diğerinden biraz öne koyuyorum, dizlerimi hafifçe kırarak öndeki dizimi yatağa dayıyorum. Ayak tabanlarımı yere tam olarak temas ettiriyorum. Dizlerimle yataktan destek alarak hastamın gövdesini kendime doğru döndürüyorum. Hastamın başının altındaki yastığı rahat yatacağı şekilde düzeltiyorum. Hastamın altta kalan kolunu hafifçe bükerek rahatlatıyorum. Üstteki kolunun altına bir yastık koyarak kolu yastığın üzerine yerleştiriyorum. Sırt kısmına da bir yastık koyarak hem sırtını destekliyorum hem de geriye dönmesini engelliyorum. Altta kalan bacağını hafifçe bükerek arkaya doğru çekiyorum. Üstteki bacağı hafifçe bükerek öne doğru alıyorum. İki bacak arasına yastık koyarak destekliyorum. İki ayak bileğinin arasına da rulo yaptığım havluyu koyarak hastamı rahat bir şekilde yatırıyorum. Hastamın üzerini örtüyorum. Eldivenlerimi çıkarıp ellerimi yıkıyorum.